İsmail Saymaz, İnsan Hasatı. Geçen yıl Haziran ayının ilk günü, saat on yedi suları, patoz makinesi Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesine bağlı Oymaağaç mezrasındaki tarlada mercimek hasatı yapıyor. Tarlayı kiralayan Sefer Baytuk, patozun başında, tarlada Bergüzar, Ayşe, Ali, Abdülcelil, Ozan ve Fatih Baytuk ile Şehriban Şipak var. Patoz iki nokta dokuz metre yüksekten geçen elektrik teline takıldı. Makinenin üzerinde oturan on altı yaşındaki Bergüzar elektrik akımına kapılarak yere düştü. Çevredekiler ne olduğunu anlayamadı. Sefer'e çabuk patozu durdur diye bağırdılar. Sefer Bergüzar'a müdahale etmek isteyince akıma kapıldı. Sefer'i kurtarmak için yeltenen Fatih ve Ozan da çarpıldı. Fatih ve Ozan kardeşler can verdi. Bergüzar ayak parmaklarını, Sefer sol kolunu kaybetti. Vücutlarında yanıklar meydana geldi. Uzun ve zorlu bir tedavi gördüler. Sefer'in kafatasından kemik alındı. Recep Baytuk tarafından savcılığa verilen dilekçede hattın yere mesafesinin yakın olduğunu bildikleri için köylülerin tarlayı ekmediklerini vurguladı. Dicle Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi'nin yakınlığı bildiği halde denetim yapmadığı ve direkleri arazi şartlarına göre dikmediği ileri sürüldü. Dilekçede şöyle devam ediliyor. DEDAŞ tepelik alanın iki ucuna direk diktiğinden ortadaki yükselti sebebiyle tellerin zemine yakın olduğu, olay gerçekleştikten sonra telleri yasal yüksekliğe getirmek için çalıştıkları. Kardeşlerini toprağa veren Mehmet Şirin Baytuk da ifadesinde tarlada daha önce bir biçer döver ve kamyonun tellere takıldığını kaydediyor. Tarla sahibi Aziz Gerger'e onları uyarmadım mı diye sorduğunu, Gerger'in üç dilekçe verdim, DEDAŞ işlem yapmadı dediğini savunuyor. Gerger ise DEDAŞ'ı defalarca arayarak tellerin çok alçak olduğunu, yükseltilmesi gerektiğini söylememe rağmen çalışma yapılmamıştır diyor. Bilirkişi raporu iddiaları ve ifadeleri doğruluyor. Raporda DEDAŞ'ın kusurlu olduğu belirtiliyor. Elektrik, kuvvetli akım yönetmeliğine göre hattın altı metre yüksekten geçmesi gerekirken bu tarlada iki nokta dokuz metre olduğu ifade ediliyor. İki direk arasındaki mesafenin de yüz yerine yüz yetmiş beş olduğu vurgulanarak şöyle deniliyor. Hattın imalatında, tesisinde, direk ara mesafelerinde ve yerden yüksekliği hususunda yönetmeliklere uyulmamış, böyle bir tesisin işletmeye açılmasına onay verilmesi ve enerjilendirilmesi dağıtım firmasının sorumluluğundadır ve kusurludur. Hilvan Cumhuriyet Başsavcılığı, DEDAŞ'a gönderdiği yazıda projeye onay ve enerji veren yetkililerin kimliklerini istedi. DEDAŞ, arızalara müdahale ekip sorumlusu İlyas Akaydın'ın adını verdi. Taşeron işçi Akaydın, sarkan tellerin özel şahsa ait olmasından ötürü bakım yapılmadığını biliyorum dedi. Savcılık yetkililerinin bildirilmesi için ikinci bir yazı daha yazdı.
Ayrıca tellerin alçak olmasından dolayı köylüler tarafından dilekçe verilip verilmediğini, verildiyse nasıl bir işlem yapıldığını sordu. Yazıya yirmi üç Aralık iki bin yirmi dörtten beri karşılık verilmedi. Avukat Elif Alpar, DEDAŞ'ın hiçbir sorumluluk almadığını ve iktidar tarafından korunduğunu ileri sürüyor. DEDAŞ'ın ihmallerinden kaynaklı her yıl facialar yaşandığını kaydeden Alpar, Temmuz iki bin yirmi dörtte Batman-Diyarbakır arasındaki yangınları hatırlatıyor. Alpar şöyle diyor: DEDAŞ'ın ihmali yüzünden insanlar canından ya da malından oluyor. DEDAŞ düşük tazminat ödeyip sıyrılıyor. Suçlular cezalandırılmıyor. Yandaşlar korunuyor. Hilvan'daki facia için hala bir dava açılmadı.